Evet, merhaba dostlar. Red Dead Redemption 2 online maceralarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son büyük ihtimal Legendary Bounty'ler falan yapmıştım. Pek hatırlamıyorum ne yaptığımı. Bu bölüm yine Legendary Bounties yapacağız. Tabii mesela farklı bir tane yapacağız. Aa, orada bir insan var. Ne haber moruk? Selam verdi ve gitti. Ve dedi ki de böyle bir şey var. Bazen iyi, güzel insanlara denk gelebiliyorsunuz. Şu abi şu çamur mekaniklerine hastayım şu oyun. Ne oluyor lan?
You look all come.
Oh, bro.
What the fuck?
Ne oluyor amına koyayım?
<laughs>
<laughs>
Rastafari.
What happened man? Nasıl konuşuyoruz? Gatling gun falan var oğlum.
No. <laughs>
Oğlum ne oluyor? Adamı vurdum kaçıyorum moruk.
What the fuck?
Adama bak lan küçücük. Oğlum ne yaşıyorum lan ben? Ben ne yaşıyorum oğlum? Ne oluyor şu an burada?
I go Alp Saint-Denis.
Lan bir sus.
Oh my god.
Usta. Ben burada şunu yaparım. Çıkarım. Dur lan, oyundan değil. Bu session'dan çıkmak istiyorum. Bu sunucudan evet çıkmak istiyorum. Hileciler var. Yani evet, tam dedim RDR2'de böyle kaliteli bir kitle var. Adam hileyle beni hapise ışınlıyor. Çölün ortasına ışınlıyor. Büyük ihtimal bir ortam yapacaklardı ama ben o boktan ortama dahil olmak istemiyorum tabii ki. Bu nedir ya? Bu nedir be kardeşim? Şu GTA 5 Online ve RDR2 Online'da hile kullananlar ciddi sıkıntılı varlıklar ya. Hadi GTA 5'te yine para hilesi yaparsın. Para hilesi sıkıntı değil. Çünkü arabalar falan harbi çok güzel. O arabalarla yarış yapmak güzel bir zevk veriyor ama açık dünyada hileyle insanları öldüren piç kuruları oluyor bazen. Onlar mesela harbiden neyse susalım. Yoksa sıkıntı olacak. Buradan sonrası nefret söylemine girecek. Videoda da sizi göstermiş oldum bunu. Arada böyle şeyler oluyor. Normal. Kendimi bir türlü atamadım o. Kendimi bir türlü özel göreve atamadım. Ve Saint Denis'teyiz. Saint Denis.
Oyunun sesini de bayağı kıstım bu arada dostlar. Hatta biraz fazla mı kıstık? Şöyle 8.8'e alayım. 8.8'e alayım. Ne haber polis amca? Şöyle.
Hello, mister. Yep. Strange time.
Evet. Legendary Bounties kısmından iki tane bounty, şu adamı alalım abi. Hızlı bir şekilde. Bugünkü mevzumuz bu. Bu reisi vurmak. Dur, bounty görevi bu. Vurmamam lazım. Pardon. Bu adamı canlı bir şekilde ele geçireceğiz. Çünkü biz bir şerifiz.
Okay. This crazy son of a bitch, Virgil Edwards.
Buraya geçeceğim.
The
Evet. Açıklamalar yapıldı. Bu adam diyor manyak diyor. Çılgının teki diyor. Adeta bu adam çılgının teki diyor. Mikrofonu hafif kendinden uzaklaştırmak istiyorum. Hafif. Alo. Alo. Tamam. Ses güzel. Şimdi dostlar. Şu bölgeye gidelim. Mark nasıl koyuyoruz? Z mi? O değil lan. Space. Ay ananı. Heh şöyle. Enter. Tamamdır. Sesi mi iyi değil mi ya? Şöyle yapalım. Alo. Tamam. İyiyiz. Yeni bir kulaklık aldım da şimdi test ediyorum. Ses kalitesi daha güzel ama yüksek yani. Sıkıntılı olmasın. RDR, eski RDR videoları çok güzeldi ya. Harbi diyorum. O ilk videoları feci çekmiştim ya. Yalnız adam yukarıdaymış. Yukarı çıkmamız lazım. Ve yukarı nasıl çıkacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Buradan çıkar mıyız böyle? Ulan ne at var, ne atlar var be. Bu ne ya? Helal lan sana. Seveyim bakayım seni. Nasıl seviyorduk atı? İndim lan yanlışlıkla. Aferin oğlum benim. İneceğim abi. İneceğim. Dürbün yok mu ya bu oyunda? Yokmuş. Tüh. Silahlarım uygun değil. Hemen yeni silahlarımı alalım. Farklı bir silah alayım. Elephant Rifle ne ya? Şöyle Lanchester Repeater ver abi. Aynen o şekil. Hadi bakalım. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oluyor? Çok ses var, çok. Aşırı derece ses var oyunda şu an. Hemen şöyle onu da vurdum. Bu arkadaşı da vuralım. Güzeldi. Bunlar böyle abi. Bunlar böyle kültist. Bunlar kötü adam bunlar. Anlaşıldı. Şöyle bir etrafa bakalım. Alınacak bir şey var mı? Alınacak bir şey yok galiba. Hemen bir tobacco içelim abi. Cigar içelim. Oh yarasın. Oraya yürürüz ya, o kadar da değil. Yürürüz. Hadi gidelim. Gerçekten RDR2 çok iyi bir oyun ya.
Come on, let me go. The shepherd's gone mad. We ain't heard from him for weeks. Look, I ain't gonna mercy murder nobody.
Orada bir şey var. Bu arada şu anda adamı arıyoruz. Hani o Shepherd.
Darkness will all become clear when you are cleansed in the mercy.
Me? Cleansed? I'm gonna hurt you so bad for this.
Oo.
What the hell? Oh yeah, they're bringing the mercy to you now.
Evet şimdi seni bir lootlayalım. Sen kültist misin? Gel lan, seni arkamda götüreceğim. Ne oluyor lan? Bu arada dostlar online'a can sistemi getirmişler. Ve bu hiç iyi bir sistem değil. Hani harbi diyorum. Can sistemi hiç olmamış. Beğenemedim. At zıpla artık lan. Ne atsın be? Store'a girdim yanlışlıkla. Oyunun sesleri aşırı fazla. Sizin için biraz daha açayım. Oyunun sesleri aşırı fazla be kardeş. Hani sağır oldum ya gerçekten.
O yukarıdaki ne yapıyor lan?
The shepherd is near.
Shepherd is near diyor. Biz de Shepherd'ı arıyoruz. Gideyim bakayım.
With this willing sacrifice, success will be secured. For the shepherd has foretold it, that the seventh shall rise. I must fall. That the seventh shall rise.
Ne yapıyorlar lan?
I must fall.
Şimdi sessizce nasıl vururuz hepsini? Arkada atlı var. Tamam. Usta şimdi biraz tek başımızayız. Bu öldü mü? Buradan aşağı inelim hızlıca. Shepherd galiba burada. Birazcık da kendimiz headshot atalım değil mi? Şu taşın oraya geç hemen. Şu bir kadın mı? Anlaşıldı. Balta fırlatıyor lan, kadına bak. Aha mağara. Mağara var burada bir tane. Hayır. Nasıl tek atıyorsun? Saçmalama. Ulan adam direkt pompalıyı çaktı ya. Bir canımız düştü dostlar ama sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Lan dur. Vuramıyorum da. Götüne götüne. Tamam, bu arkadaşı indirdik sonunda. Lootladım.
Bu ne abi? Oku. By the light of goddess, gather your flock and make for Beaver Hollow, there you will meet Army of the Willing by holy sanction and divine rights falan filan. Ne diyorsun anasını satayım? Anlamadım dostlar ama devam. Roach gel oğlum. Gel evladım. Bin. Biri bana ok atıyor sanki. Biri bana ok attı değil mi az önce? Aynen, biri ateş ediyor bana ya. Manyak manyağa bak, ateş ediyor hala. Benim için son he. Öyle miymiş? Öyle miymiş oğlum? Silahlarımızı değişelim dostlar. Litchfield, Repeater, Bolt Action. Bolt Action Rifle alalım. Shotgun'ım iyi. Başka shotgun var mı? Başka da zaten shotgun yok. En pahalısını almışız.
The cave is bright with his light.
The shepherd knows what is coming for this world.
Unutmayın, Shepherd'ı vurmayacağız.
Do you feel a bad omen approaching?
Yes, I feel it. He has many enemies. Stay awake, my brother.
Stay awake my brother ha? Tamam, kafalarını patlattık. Devam. Oha, maçeteyle geliyor. Maçeteyle geliyorsa kaç. Maçeteyle geliyordu lan. Ya şu kadını yakarak öldürsek ya. Tamam. Halledildi. Oha, kafama balta soktu lan. Kafama tomahawk attı. İpneye bak. Şaka mısın? Gençler, son canımız. Gerçekten. Kafama balta yedim ya. Var mı lan böyle bir şey? Dikkatli olmamız lazım.
Abi sıçarım ama ağzına. Bu nasıl? Oğlum adam lan Ferrari pik atıp bana balta saplıyor kanka. Nasıl bir saçmalık bu? Nasıl mümkün olabilir lan böyle bir şey? Başarısız olduk dostlar ama tekrardan başlayacağız. Checkpoint'ten hemen. Abi böyle bir şey var mı? Gördünüz mü ya? Lan adamın gelmesini bekledim. Geldi. Baltayı direkt attı ya. Bir tane cigar içelim. Cigar. Pro. Enerjiye ihtiyacımız var. Oğlum ne çektim be, bırak artık. Tamam. Dedayımızı doldurduk abi. Dedayınız hep dolu olsun. Yalnız benim at bembeyazdı. Biraz kirlenmiş ya. Split point kanama yapan bir mermiydi. Express özel mermi. Anlaşıldı. Hemen şurada bir silahlarımızı temizleyek mi ya? Ne diyorsunuz? Oğlum silahımı temizlemek istiyorum işte. Inspect at. F. Olmuyor mu? Ama be. Düşman arazisindeyiz diye olabilir belki. Şimdi bak.
He is bright with his light.
The shepherd knows what is coming for this world.
Do you feel a bad omen approaching?
Yes, I feel it.
Tipe bak, benim tam bir desperadoyum ya.
He has been Stay awake, my brother.
Neyse şimdi
Here.
ikisini vurduk. Bunu da hallettik. Korkuyorum. Yalan yok. Hallettik. Bu da halloldu. Bak burası sıkıntı işte. Balta fırlatan dayı burada usta. Gene fırlattı ya. Abi. İç health kürü. Ölmemem lazım. Yürü.
Pause to rest. The goddess with her sheaf of light found a humble man who led.
Onu da atsaydı.
Aha! An unawakened vermin.
Bir dakika. O adam, aradığımız adam.
When you die, see all.
Önce şunları öldürelim.
<laughs> You think rope can hold armor forged in the sun itself?
Lava bak, zırh giyiyormuş. Zırhını kırmamız lazım. Oğlum bak, bir kırarım o zırhı. Tak. Tak.
My death will stretch eons.
Oğlum bu nasıl zırh lan?
Yours is at the tip of my finger.
Aa. Lan 5 tane pompalı mermisi çaktım, adam ölmedi. Bu nasıl zırh abicim? Ona bir şaka yapalım he. Patlayıcı mermi doldurdum. Feci bir şaka yapacağım o adama. Madem öyle. Zırhının zayıflaması lazım he. Öyle mi oğlum? Round 2 başla kardeş.
You are too strong to be human.
Allah'ım ya Rabbim. E oğlum nasıl yapacağız? Canım sıfıra indi. Dikkatli oynayayım biraz ya. Siper almadan ilerliyoruz oğlum. Siper almadan dümdüz ilerliyoruz. Olur mu öyle şey? Birazcık benim mallığıma geldi. Başka nasıl? Yani Tomahawk fırlatsam Deda ile nasıl olur? Hemen gel şuna. Abi adam
Ah, my armor.
kaç.
You have earned my death, Behemoth.
Ne oldu lan?
Will you take it? I am at your mercy. Devil of darkness.
Aa! Tamam, zırhını kırdım.
This is not the end. Kill me. But you cannot stop the world from turning. The sun will rise again.
La oğlum yani Haçlı savaşçısı mısın? Giydiğin zırha bak. Gel lan buraya. Şapkamı da düşürdün zaten.
The light is dimmed. You have snuffed out all of her stars.
Kırmızı bir işaret var haritada. Geliyorlar.
We must stop the behemoth.
Lan adamı bıraktım. Öldün mü lan? Sakın ölme ha. Şşt. Götünde iyi para var. Sakın ölme.
It's all over for you!
Öyle abi artık. Tamam, beline çaktık mermiyi. İlerleyelim. Kardeş sen ne? Sen ne ağırmışsın be? Atımın gelmesi lazım. Atım gelmezse. Tamam. Bir kişi daha var. Bu mu? Bu öldü ya. Kanamadan ölecek o. Bayağı ona ben çok şah damarından vurdum bir tane. Ajdar. Şah damar. Abi atıma odaklanmak istemiyorum. Lanet olsun sana. Lanet olası pislik. Sonunda öldü. Abi koşalım. Yalnız ok atayım derken bounty'mi öldürürseniz çok kötü olur. Tek istediğim iki tane bounty. İki tane bounty parası almak istiyorum sadece. Bir tane sneakers.
I will not attempt to enlighten you with our doctrines.
Lan konuşma. Bak silah nasıl vuracağım? Tık.
I'm not to be trifled with. Release me!
Öyle mi oğlum? Bir şeyler anlatıyor.
Bastard of darkness!
Beni hapse atamazsın diyor. Bırak beni diyor. Teslim olan sensin lan. Zırhın kralı direkt teslim oldun.
Help me!
İşte hop, telefona bakıyordum. Az kalsın takla geliyorduk. Ulan ne deniz be. Yalnız orada bir... O deniz niye öyle lan? Bir dakika. Şurası niye öyle abi? No, gemi vardı da tekstürü mü yüklenmedi acaba? Bu arada şapkamı verir misin kardeşim? Bu değil. Öbürü be kardeşim. Heh. Desperado şapkamı ver. Desperado.
Protect your shepherd!
Ölmedin değil mi? Ne olur ölmedim de. Seni atıma güvenmiyorum. Seni sırtımda götüreceğim. Roach.
What the devil?
Yakışmadı. Boka bak lan. Ne suçmuşlar. Üstüne basarak da geçtim.
Ne olur ne olmaz. Şimdi yine çarparız bir yere. Adamı öldürürüz. Sırtımda taşıyayım. Bırakın. Hayırdır? Ha.
Surprised you brought him in breathing. More mercy than most. All right, take your money.
Bu mu? Kutlama yapmayacağız mı lan? Koskocaman bir tarikatın liderini yakaladım ben size. Para ne kadar? Para. Dur bakayım. Keş para. Ne kadar acaba? Hadi be kardeş. İçimde birisi var lan. Aha, iki tane benden var. İki tane. Bak sol alta bakın. Vay anasını be. Bounty Hunter Rank Up diyor. 10 seviye olmuşum. 10 seviyede büyük ihtimal iyi bir şey veriyordur. Bakalım. İki tane token mi verdin? Anladım abi. Şimdi. Ha, bunları falan vermiş bana ama bunlar boş iş moruk. Asıl olay ne biliyor musun? Asıl olay bulursam göstereceğim. Asıl olay bu. Kilidini de açtım. Lan bir de para verip satın mı alacağım? Ulan kazıkçı ipneler. Ulan kazıkçı ipneler. İntihar ediyorum lan. İntihara bak. Neyse dostlar, o zaman videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Red Dead Online maceramızın bir başka bölümüyle sizlerle beraberdik. Beraberdik diyelim. Yani birazcık, bak maintain yapabiliyorum şu an bak. Heh. Hazır silah temizlerken videoyu bitireyim aynen. Güzel videoydu bence. Biraz boş olmuş olabilir. Bu görevleri tabii ki de insanlar hoşuna gitmiyor olabilir. Video az izlenebilir ama problem değil gerçekten. Yani oyunu seviyorum. Oynadık. Bu video izlenmese bile içim gam yemeyecek. Bence eğlenceliydi yani. Olabildiğince gizli, olabildiğince aksiyonlu ve olabildiğince ölmemeye çalıştım. Olduğu kadar. Neyse dostlar, o zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.